Merhaba aslanlar ve yükselen aslanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, 19 Kasım tarihinde öğlen saatlerinde bir ay tutulması meydana gelecek Boğa burcunda. Bununla alakalı burcunuzu neler bekliyor şimdi sizlere anlatacağım. Evet, 19 Kasım tarihinde bir ay tutulması gerçekleşecek dedik. Peki ay tutulması nedir? Ay tutulması güneşin, dünyanın ve ayın bir sıra bir hat üzerinde sıralandığında dünyanın gölgesinin ayın yüzeyine vurmasıyla oluşur ve anlam olarak kadersel bir yön değişikliği anlamına gelir. Önümüzdeki 1,5 senenin gündemini belirleyen bir fragman niteliğinde bir ay tutulması. Çünkü önümüzdeki zamanlarda ay düğümleri Boğa ve Akrep aksına geçerek daha boğa temasını ve akrep temasını hayatlarımızda daha görünür kılacak. Tutulmanın olduğu saatlerde ufukta Oğlak Burcu yükselecek ve disiplini anlatıyor yine Oğlak Burcu. Boğa Burcu, Oğlak Burcu her ikisi de toprak elementi olduğu için bu önümüzdeki 4 ila 8 ay arasında yavaş yavaş ilerleyen ama etkili bir şekilde hayatlarımızda kendisini gösterecek bir maddi güvenlik düzlemi oluşturma, hayatlarımızda güvenebilecek olduğumuz bazı alışkanlıklar, yetenekler, başarılar kazanmayla alakalı bir süreç bizleri beklemekte. Tabi ay tutulmasının olduğu süreçte Ay Algol sabit yıldızıyla birleşiyor. Algol sabit yıldızıyla alakalı hemen iki cümle okumak istiyorum eskilerden bize aktarılan. Başarı kazanmadan önce yaşanabilecek aksilikler, amaçlara ulaşmak için çabalamak, çalışmak, inat etmek, azim göstermek, kaza ve ağır yaralanmalara karşı çok dikkatli olunması gereken zamanlar, çok çalışmayla gelebilecek yükselme, ün, statü, bereket, kazanç, değer, eş, ilişki, uyum. Yani bazı problemler, sıkıntılar çıkacak ve bunları aşmak için çabalamamız gerekecek. Boğa burcunda olduğu için Venüs çok önemli bir yerleşimde. Oğlak burcunda bulunuyor. Yükselen burcu da Oğlak tutulma anı haritasının. Bu yüzden ilişkilerimizde, ortaklıklarımızda, güvendiğimiz insanlarla, güvendiğimiz yerlerle, durumlarla, kendi öz değerlerimizle, bizim kıymet verdiğimiz insanlar ya da nesnelerle, maddi varlıklarla alakalı bazı kadersel yön değişikliklerinin gidebilecek olduğu zamanlarla karşı karşıya kalacağız. Alışmış olduğumuz ve işimize yaramayan, aslında hayatımızda inat ettiğimiz, hiçbir değişikliğe uğratmadan sürdürdüğümüz, inatçılık ettiğimiz Konularda, yani tembellik ettiğimiz alanlarda, yeni bir şeyin denenmeyip hep eskinin sürdürüldüğü alanlarda çıkabilecek olan bazı krizlerin düzeltilmesiyle, dönüştürülmesiyle alakalı bir ay tutulmasıyla karşı karşıyayız. Evet, sizin ay tutulmanız yükselen aslanlar 10. evinizde gerçekleşecek. Yani mesleğiniz, kariyeriniz, toplum içindeki yeriniz, statünüz, ününüz, saygınlığınız, kendi otoriter tavrınız, aile büyükleriniz, özellikle babanız, mesleğiniz dediğim gibi çok ön planda olup bu alanlarda bazı değişimler söz konusu olacak. Güvendiğiniz kalıpların değişmesiyle alakalı, belki de meslek değişimleriyle de alakalı veya mesleğinizde yapmış olduğunuz bazı sizi geri bırakan yanlış alışkanlıkların düzeltilmesiyle alakalı bir süreç sizleri bekliyor olabilir. Diğer taraftan evinizin veya ailenizin üzerindeki bazı dava, aile arası ilişkilerde ya da ilişki ve ortaklık içerisinde olduğunuz insanlarla aranızdaki bağlarda bazı değişimler, köklü değişimler ortaya çıkabilir. Güvendiğiniz insanlara güvenmemeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz belki de bu süreç içerisinde. Belki de karşınızdaki insanların güvenlerini sınadığınız bir süreç diyebilirim. Diğer taraftan yine aynı şekilde kariyerinize, mesleğinize, ününüze, toplum içerisinde edindiğiniz yerle de alakalı kuvvetli vurgular mümkün. Tabii bu demek oluyor ki sizin gündelik hayatınızda, günlük trafiğinizde, iş ve çalışma ortamınızda hizmet ettiğiniz insanlarla alakalı konular önünüze gelerek az önceki bahsetmiş olduğum alanlarda dönüşümler yaşanacak. Belki sağlık kontrolleri olabilir. Diğer taraftan hizmet verdiğiniz insanlarla belki de aile büyüklerinden birisine hizmet edeceksiniz. Belki de onlarla alakalı bazı sağlık sorunları yaşanacak. Belki de mesleğinizde icra ettiğiniz çalışma şeklinizde bazı düzenlemeler, değişmelere gidilebilecek ve böylece daha faydalı bir hayat tarzına kavuşabileceksiniz. Boğa üretmeyle, verimlilikle alakalıdır. Huzur ve konfor sağlamakla alakalıdır. Size konfor sağlamayan, hiçbir şey üretmenize imkan tanımayan alışkanlıklarınızdan kurtulmanız gereken bir süreç sizleri bekliyor sevgili aslanlar. Sizler de sabit bir burç olduğunuz için ve bu gerçekleşecek ay tutulması da sabit bir burçta gerçekleşecek olduğu için sizler de bu tutulmadan gerçekten ciddi şekilde etkilenecek olanların başındasınız. Bu ay tutulması sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.